Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Demindeki videoda Yusuf vardı benimle. Şimdi o, o uyudu. Ben sizlerle beraber video çekeceğim. Gelmeyebilir Yusuf. Yani ben sizlerle video...
Arkadaşlar uyumuyorum, başım ağrıdı, dinleniyorum ya.
Gel Yusuf, Eren, böyle boş ver.
Kaç kere video çektim yani.
Çok yoruldu arkadaşlar. Bonus sandığımızı da alalım biz. Ha, hızlıca başladık oyuna. Başladık diyorum ya, başladık. Şimdi e, her şeyi yapacağız. Bonus sandık da aldık sandık yanımıza. Almasaydım ihtiyaç... Aa nasıl duruyor baksana Yusuf da. Tablete bak, yapıştı.
<laughs> Arkadaşlar tablet yapıştı.
Bak. Ay şimdi.
Yoksa tablet pişti mi?
Pişti mi? Yapıştı mı anlamadım ben de ya arkadaşlar. Bir dakika on...
Hadi ben uyuyorum.
Ay on altı dakika olmuş. Bir dakikada ya nasıl? Bonus sandık gel buraya. Aa kedi. Bonus sandık ne? Sandık nerede? Sandık. Ay canım gitti. He sandık burada. Abi o çok kötü. Çok kötü ormanda doğurdu ya beni. Hiç güzel şeyler yokmuş. Beni çok kötü yerde doğurdu abi ya.
Nerede?
Çok kötü yer ya buraya. Üf ya. Keşke.
Nereye?
Orman dur bir göstereceğim şimdi ihtiyaçlı olan şeylerimi alayım. Ben bu ne? Hangi, bu hangisi şey? Bak göstereyim nerede doğurdu. Bak bana yüzüme yüzüme ek, şey yapıyorsun, esniyorum sen de. Al bak burada doğurdu beni. Bu ne ya?
Allah belanı versin normal.
Bu kediler de.
Ama şuraya doğru git, boşluklar var.
Gel birazcık odun kırayım.
Oradan ben de
Niye bağırıyorsun? Bağırsana.
<laughs>
Ne diyorsun?
Ne bağırıyor? Düzgün bağırsana.
Düzgün ne?
Düzgün bağırsana. Abi ben de hep gece çıkıyor ya o oyunlar. Niye sen de gündüz çıkıyor, ben de gece çıkıyor? Sen kral mısın oyunda, Allah Allah.
Evet kralım. Hadi bakayım.
Hadi bakayım diyor bir de ya. Deli mi ne?
Hadi bakayım.
Al şu odunu. Bence yirmi bir tane odunumuz yok. on beş tane odunum var. on beş. Yusuf abim.
Aga. Deliri.
Derildim mi? Deliliyor mu, düşürüyor mu? Hangisi?
Biliyor mu düşünüyorum değil mi?
Evet.
Ay yirmi tane bloğum var. yirmi bir tane ağacım var.
Wow, bu da
Vallahi yirmi üç tane ağacım var benim. yirmi dört tane ağacım var. yirmi beş tane ağacım var. Gerçekten orman ağacım var hep. Gerçekten yemin ederim. Ay, yirmi, yirmi altı tane ağacım var. Bak. yirmi sekiz tane ağacım var. yirmi dokuz tane ağacım var. otuz tane ağacım var. otuz bir tane ağacım var. otuz iki tane ağacım var. otuz üç tane ağacım var. otuz dört tane ağacım var. otuz beş tane ağacım var.
Sen artık boyuna yap.
otuz beş tane ağacım var.
Bak şimdi.
otuz altı tane ağacım var. otuz yedi tane ağacım var. otuz sekiz tane ağacım.
Gel diyorum, gel diyorum.
kırk ağacım.
Bak üstüne gelirim hatta.
kırk ağacım var. kırk, kırk. Yusuf senden bile bin tane ağacım var vallahi benim.
Göster.
Ağacıma. Ağacıma bak. kırk üç. kırk üç, kırk üç çok. Değil mi?
O bana versene.
Ya sen, sen bana vermiyorsun şimdi, benim elimden mi alıyorsun? Ha?
Aa? Aa?
Vallahi çok bloğum var benim. Oy bloklara bak. altmış dört var, kırk yedi var, altmış dört var. Bak. Çok büyük bir tane ev yapacağım bak.
İşte tam tahmin ettiğim gibi. Hadi hoppa, oyalanma. Çözmemiz gereken bir bilmece
Yok ev buraya değil. Birazcık bu, buraya, birazcık büyük yere evim. Aa kedi var. Aa papağan. Gerçekten papağan buldum.
Göster.
Ge- uçtu yeşil. Hep yeşil papağanlara aşık oluyorum çünkü. Çok güzeller.
Yalan atma lan. O, o gerçek Minecraft'ta yok öyle bir şey.
Yok papağan var Minecraft'ta. Lan, lan ne oluyor? Bir şeyler oluyor bloğumu koyunca. Ya bu ne ya? Lan korktum be. Yapma. Küstüm ben sana hiç böyle hareketler. Benim evim bence senden daha büyük.
Kral evi yapıyor
Ya kedi çık evimden ya. Ne giriyorsun kedi evime? Gel çık. Kedi evime geldi çıktı. Vallahi çok büyük evim oldu benim. Çok da bloğum var. altmış dört tane var ya hala bloğum. Çok bloğum var abi benim. İstediğim şeyi yapabilirim şeyden, hmm, odundan.
Hoppa, senin olmayan şeyleri izinsiz almaman gerekirdi. Birkaç tane alsam ne olur ki? Bibi, kurtar bizi.
Uf, abi çok karanlık evim ya. Bütün
Olmalıyız.
bütün ışıklarımı neye harcadım söyleyeyim mi?
Neye?
Ee, ışık, bütün meşalelerimi lap no, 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 no. Oo, bir sürü şeyim var. Çiçek de ekeyim. Yanıma böyle bahçeme. Aa, tohum çıktı. Aa, bir tane daha tohum çıktı. Bu bir tane daha şey var.
İş yaratacaksınız zaten.
Aa, bir sürü de tohumum var be. Artık bah bahçede yaparım.
Sonsuz para koymam.
Niye? Çok güzel evim var ha. Bak bir.
Bakayım bir göster.
Dur be. Kapını da koyayım diye öcü falan. Öcü diyorum. Bak evim çok büyük. Bak. Bak bak şimdi evim.
Bakayım lan ben bu, o evi geliştiririm ki.
Çok güzel evim var. Değil mi?
Daha odunum var ki. Daha daha daha
Çok az oranım var abi. Çok az. Bak dur.
iki blokluk ama evim var ha.
Çok da evim var. Değil mi?
İki blokluk evim var ha.
İki blok. İki tane blok mu yapmışım ben?
Ay üç blok pardon.
Üç blok. Sen kendine bak. Bana ne bak.
Benimki kaç blok söyleyeyim mi?
Kaç blok?
Dört.
Ben bir yere kulübede yapacağım küçük ya.
İstiyorum.
Ya şuradaki bloklarımı boşuna harcadım ya.
Onları kır.
Kırarsam şimdi gece olur. Ya ağzında soktun dibime ama. Ne yapıyorsun? Çiğneme şunları, pis şeyleri.
Pis değil ki, ben bunları sabunla yıkadım.
Pis. Yıkadın ama hala pis. Ben onu bin yüz yıldır da sürüyorum bisikleti.
Tehlikeli olabilir.
Pis değildir.
Getirir misin?
Pis.
Ben onu iki kere sabunla yıkadım.
Evleri birleşik yapıyorum ha. Buraya da bahçe yaparım. Su falan taşırım yani. Değil mi?
He he, su yaparsın.
E, su taşırım, su yaparım demiyorum ki ben.
Kaç dakikan oldu?
Dokuz. Vallahi dokuz var. Ama ağzımın dibine gidiyor ama ağzını bana sokmasın. Bura mı?
Abi.
Bence buraya değil. Bahçenin tam ortası.
Süt içeceğiz.
Ne?
Evet.
Ne yapacağız? Süt mü?
Uyuyacağız mı?
Yap. Evet.
Uyumayacağız.
Uyuyacağız mı?
Evet uyuyacağız.
Ay.
Süt içecekten sonra mı?
Evet sütten sonra uyuyacağız abi.
Aa, kalmış oluyorum.
Dans ederler. Kar yağınca bembeyazlar.
Kalmış oluyorsun ama gelebilirler yani sen uyurken.
Yok gelmezler ya.
Rüzgarla elleriyle dans ederler.
Dur dur gel.
Bak buraya da.
Gel bir sarılacağım gel.
Çocuklarını söylüyor.
Gel sarılacağım gel.
Gel
Ay. Çeneme, çenen gözüme girdi abicim.
Ağaçlara yuva yaparlar. Rüzgarda dans eden eller
Tamam anne şurayı da yapalım.
Videodayız, videodayız.
Baba üstüne atladı baba Yusuf abi.
diyorum. O halde bir bakalım.
Baba atladı baba üstüne.
Unuttum ben videoda olduğumuzu. Yusuf abi.
Ağaç havası yok. Çünkü doğru
Gece oldu.
Artık yola Teşekkür ederiz Boka.
Gece oldu ya.
Bir şey değil çocuklar.
Gece oluyor. La bunda panda da var.
Güle güle. Her an karşımıza çıkabilir. Dikkatli olun. Dikkatli olmalı.
Ya bir sürü toprağım var ama yirmi sekiz tane.
Ya.
Hoppa, hemen çık oradan.
Dur bir gel gel.
Benim evimin iki tane odası var.
Onları ben koydum.
Bir daha koy. Bir daha.
Benim evimin iki tane odası var.
Koş koş koş.
Evimin bak.
Koşarak gel. Gel.
Benim evimin iki tane odası var.
Vurmak var.
Vurmak yok.
Üstüne vurmak.
Aa, beni, <laughs> beni koru Eray. Allah saçını sokma bari. O on tane tohumum var.
Bir tanecik patates ekebilirsin.
Ekebiliyorum, biliyorum.
Dolu bir adadan eli boş gidilir. Sana ait olmayan şeyleri almaman gerektiğini hala öğrenemedin mi?
Neden? Gıdıklamak. Bom. Bom bom. Bom bom. Bom bom.
Gel Yusuf bak evime. Bak Yusuf evime.
Dur beni şurada da.
Yusuf evime bak bir.
Bacağımı kırdım, sen ne diyorsun?
Ha. Bir şeyler izleyelim mi Yusuf? Tamam. Geliyoruz. <gasps> Videodayız. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.